Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde fırın temizliği yapacağız bugün. Fırınım gerçekten çok fena durumda. Aslında bunu bilerek yaptım desem de yeridir. Böyle taşma izleri falan. Ben burada ne yaptım? Neydi ya bunun adı? Böyle tavukları bu şekilde buralara böyle diziyoruz da alt tarafa akıyor ya hani. Onu ben bilmeden buraya yapmışım. Ve bu bayağı <laughs> bir 3-4 gündür burada duruyor. Çok sinirlendim, yapmadım hiçbir şey. Aslında işlerim de çoktu. O yüzden bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde ben açtım 250 dereceye. Azıcık böyle bir ısınsınlar. Daha güzel olur ısınınca. Hani böyle sıcağıyla beraber çıkartması daha muhteşem bir çözüm olur. Bu şekilde Asperox'um var.
Burada.
Bu şekilde finish'im var. Aslında hani parlatıcı olarak şu ikisi var evde. Şu finish'im de bayağı bir ilk <laughs> evlendiğim yıllardan falan da herhalde böyle köşede kalmış.
Getirdim anne.
Tamam anneciğim. Teşekkür ederim. Oğluma dedim şey getir, süpürgeyi. İçinde birkaç kalıntılar kalıyor ya şu köşelerde, altlarda. Onları alacağım. Şimdi ısınsın. Hemen geçiyorum. Isındığı yeter. Şu şekilde ben bunu kapatayım ama ışığı nasıl açılıyor bunun? Neyse. Açmayalım.
Yeter mi anne?
Evet anneciğim yeter. Şu şekilde şunu şöyle alalım. Siz de görün, ben de yapayım. Şu şekilde. Ops.
<laughs> İnsan bunu mu yaptın?
En basiti Asperox. Yani çok basit bir yöntem. Ve çıkartan bir yöntem. Şu şekilde içlerine. Bu şeyler çıkıyor zaten, biliyorsunuzdur şu köşeler.
Mutfak dolaplarım da silinecek durumda. Onları da çok güzel. Bu Asperox'la çıkartıyorum. Acaba Asperox bu mutfak dolaplarına bir zarar verir mi bilmiyorum ama. Ben direkt çıkartıp hemen 2 dakikada şey yapıyorum. Şu karşıya sıkı. Artık herhalde fazlasıyla sıkmış bulunmaktayım. Şu altlarına da boşalayım. Ay elim yoruldu. <laughs> Parlatıcıyı şöyle mi döksek acaba? Ben video izledim bir yerde. Orada hep böyle.
Bu şekilde bir bunlar böyle beklesin arkadaşlar. 10 dakika bekleteyim. Hiç ovalamadan, bir şey yapmadan. Sonra çözüme bakalım.
Arkadaşlar şu şekilde ufak ufak.
Arkadaşlar <laughs> çekemedim ya. Şu şekilde benim evlendiğimde bir hata yaptım ben. Böyle birkaç yerimde çıkmayan lekelerim oluştu. Ve lekelerimi kesinlikle çıkartamıyorum. Bu şekilde. Yani bu ben çıkartana kadar zaten böyle şey yapacağım. Bu şekilde göstereyim size yine de. Bu şekilde. Bir de şu köşelerden biliyorsunuzdur umarım. Şöyle çıkartıp şunu yukarıda temizleyeceğim. Şunun üstündekini alayım. Çünkü çok sıktım şeyi. Asperox'u. Şu şekilde çıkıyor bu. Ben tek elle yapamayacağım gibi. Sizi bırakıp geliyorum. Şu şekilde. Hiç de gözükmüyor ki arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Benim arkadaşlar şu lekelerim kesinlikle çıkmıyor. Yani burada böyle ufak tefek lekeler hariç. Öyle gördüğünüz şuraları da tekrardan bir son kez silip size en sonunu göstereceğim. Bu lekelerimin çıkması için sizce ne yapmalıyım ya? Yani ne yapmalıyım? Çünkü hiçbir şekilde ne olursa olsun yukarıdan Asperox sıktım da o yüzden biraz da lekeler var. Benim buradan iki tane göz camım var. Onlar şurada. Onları ayarlayacağım şimdi. Şöyle sizi şuraya koyayım. Ben de nerede benim bezlerim? Şu şekilde alayım da. Bitti artık çünkü yeter.
Serkan.
O gözükenler, televizyonlarda gözükenler herhalde yeni fırınlar. Benim fırınım yeni değil. Şu an 7 senelik fırınım bu benim. Yani işte bekarlığım, evliliğimin ilk zamanları güzel kullanmadım ben ürünümü. Zaten ondan öncesi de bir şeydi. Bekleme süreci falan. Artık şu köşelerden de bir şeyler çıkmasın.
Evet, şuralarda artık pislik mislik kalmadı. Altlara kadar. Bu altlar çıkıyor mu acaba? Anne balı. Bu ilk cam arkadaşlar. Ara cam. Bu şekilde. Asperox'u sıktım. Zaten bu camlarım da temiz yani. Hani öyle çok aşırı amşam bir pisliğim yok. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitirdim. <sighs> Çok yorucu oldu. Basit olmadı ama güzel oldu. Temizlendi. Şu köşeleri çıkartamadım. Şu şekilde.
Sen de beğenmedim.
Tamam anneciğim. Bu şekilde bitirmiş oldum. Bir fırın temizliğinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu altın dediğim gibi bana söylerseniz çok mutlu olurum.
Ben de.
Bu şekilde. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bye.
Bay bay.
Bye bye.